Çıkayım.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber kuzenim geldi. Kuzenimle oynayacağım. Brawl Stars'ım silindi. Şimdi yeni hesap açmak zorunda kaldım. O yüzden böyle görünüyorum. Yorumlarda geçmiş olsun diyenlere kalp atacağım. Abi geçmiş olsun diyenlere kalp atacağım. Tamam arkadaşlar.
Videoyu kessene.
Evet. Evet.
Ben şöyle maçtayım, videoyu kes.
Evet, videoyu biraz biraz durduruyorum çünkü kuzenim maçta oynayamayacağız. Boşuna yapmayayım. O yüzden durduruyorum videoyu. Evet arkadaşlar, şu anda vs vs atıyoruz. VS atıyoruz kuzenimle. Değil mi oğlum?
Evet. Hadi başlayalım.
Tamam. Geliyorum. Ya dur bir dakika, doldurayım şunu.
Hayır ya.
Yanlışlıkla oldu. Abi yanlışlıkla oldu. Gel lan, gel lan, gel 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 gel. Gel gel lan. Gel lan hadi. Gel gel gel. Gel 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 hadi gel gel lütfen. Yalvarırım. Bak. Bak ultimi çekerim bak. Valla.
Olsun.
Gel lan. Ya.
Neredesin? Sana mı soracağım? Oh, komik mi bro?
Sen.
<laughs>
Ya! Ya ben de kaçma sanki gerizekalı.
Ne? Ne diyor mal? <laughs>
Allah belanı ya.
Ben geliyorum.
Arkadaşlar özür dilerim küfür ettiğim için.
Yeah. Hadi lan gel, ne yapacaksın sen? Hayır kaç kaç. Yendim. Yerin dibine gömüldüm.
Bir daha. Bir daha bana ne?
Bu sefer Poco al. Poco.
Ben başka bir savaş alacağım, bana ne?
Ne al? Hadi al. Olsun. Tamam hadi. Hazıra bas. Bir maç. 1-0 öndeyim. Oh, come on, see bro. Oh, come on.
Allah belanı versin ya.
Hadi sen oğlum, internetin mi yok?
Bak bana bir acımadın la.
Ben acımam. Ben yaparım. Hayır geliyorum. <laughs> Oh, come on bro. Oh no.
Hep bana kaçıyorsun ki. Böyle oynanmaz ya.
Taktik canım, sen de yapacaksın. Hadi bak full dalıyorum, ne yapacaksın? Hadi gel. Hadi gel. Ultini al. Oh, come on. Hadi hadi bak burada duruyorum hadi.
Hep kaçıyorsun ya.
Hadi burada duruyorum.
Ben de kaçıyorsun ki her zaman.
Hadi.
Hep benden kaçıyorsun. Benden kaçıyorsun ya.
Ha, gel tamam gel. Hadi gel gel gel.
Hep de kaçıyorsun bak.
Gel.
Belli. Ne o da belli belli belli. Suratında belli.
Hadi git. Ya hile. <laughs> Eğer bir kere yenersen 13-7. <laughs> En azından abi seni sevecek bir şey oldu. Neredesin? <laughs>
İkimiz beraber öldük.
Yeniyorum şu anda. İnternet sıkıntısı mı var?
Hep ben sen yeniyorsun ya.
Yenemez miyim? Doğa hakkımız değil mi?
Koş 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 falan yapma.
Oh, come on.
Tamam. Başka hangi karakter olsun? Peki sen bilirsin. 2-0 yendim. Bir maçta eğer bak bir maç yapalım. Eğer o maçı alırsan full sen yendin. 3-2 olsun.
Bana ne? Bana ne?
Tamam yenildin sen.
Bana ne? Bana ne?
Gel. Ya gel abi Hüseyin ya. Oyun bozanlık yapıyorsun. Lütfen. Abi Hüseyin lütfen. Bak seni arkadaşlıktan çıkarım ha. Bir daha asla oynamam seninle.
Ya.
Hangi karakter? Söyle. Hangi harita hangi karakter? Niye mi Jack? Tamam. Çok abidik gibidik karakterler oynuyor. Hadi istediğini seç. Bu sefer sen
Derdiniz ne ya?
senin ne?
Lan
Hadi.
Derdin ne senin lo?
Akif abi <laughs> ses.
Derdin ne senin lo? Sen onu biliyor musun?
Hadi. Niye sen hep evde toplandı oynamıyorsun? Hadi bir seçelim. Ben de futbol haritası seç. Sana söyleyeyim futbol.
ya bu. Ya niye kuşatmaya gelmiyoruz?
Ne istiyorsunuz lan?
Ben niye seçemiyorum lan?
Çünkü ben sana davet attım. Hangi harita söyle. Hangisi sen seç. Söyle. Hadi. Şu mu? İkili kodlama.
Evet.
Tamam. Hadi hazır ver. Yendim ben seni. Lan botları niye kapamadın?
Yanlışlıkla oldu. Neyse en azından.
Neyse ben hemen atayım. <laughs> Biz aynı takımda mıyız?
Hayır.
Hayır sen basitsin. Benim takımım yenerse ben proyum.
Ben kaleye basacağım.
Ne?
Komik mi? Gel. İkinci.
Ha, tamam. Kaç lira?
Asıl maç bu değil gel. Bekle. Gel.
Küstüm ya.
Şimdi hadi. Hadi. Hazır verdim. Hadi hazır ver. Botları kapattım.
Ya beni her zaman yeniyorsun ki be.
Taktik yapacaksın. Hangi karakter? Bir daha söyle, hangi harita, hangi karakter?
Ben sıkıldım artık. Gidiyorum ben.
Bak son bir oyun. Tamam, istediğin karakter, istediğin harita.
Bu sefer başka oynamayacaksın, ben atmaya geçeceksin.
Tamam. Shelly mi? Tamam. Bekle, ben de Shelly alacağım. Uy ama şimdi çok kolay.
Ben nerede görüyorsun sen? Lan beni nerede görüyorsun?
Atmayacağım lan. Atmayacağım. Sana bir şey yapacağım. Gel. Yanlış attım. Kaç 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 lan, niye yanlış atıyorum oğlum? Hayır. Hayır. No way. Hadi hadi atacağım.
Ya beni nerede görüyorsun sen lan?
Atacağım. Atmayacağım lan. Atmayacağım. Ama atmayacağım. Sen de bana bir tane at. Yeter ki ulti doldurayım, bekle. Sonra at. Hadi at.
Lan Allah.
<laughs> Oh, coming to you, girl.
Ay saçmalamayan. We're not safe. Hadi at lan, hadi hadi. Lan hadi son gel. Hadi 15, 14. Hadi hadi at at at. Hızlı. Hızlı hızlı hadi. 9, 8. Hadi lan. Hadi. 6, 5. Hemen hadi hadi hadi. 3, 2, 1. Lan!
<laughs> Yapmadı.
<laughs> Atacaktın oğlum. Atacaktın lan.
Ben çıkıyorum.
Hadi görüşürüz. Yendim ben seni.
Oyundan da çıktım ha.
Yendim. Yendim. Yendik. Pişirdik. Akşama dolma pişirdik.
Dalga geçme lan. Maçtı bu. Arkadaşlar video bu kadardı. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşürüz. Küfür ettiğim için çok özür dilerim. Yorumlar kötü yorum yazmayın. Lütfen yalvarırım. Sonra seyirler. Bay bay.